İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar. Bugün mutfağımızda zeytinyağlı kereviz tarifi var. Harika bir tarif. Ee, bu tarifin görselini Ferah Üstünel'in internet sayfasında gördüm ve hemen sizler için denemek istedim. Buyurun başlayalım. Pazardan tanesi yirmi T L'ye iki adet büyük boy kereviz satın aldım. Pazardan aldığınız zaman yapraklarının o kadar güzel olduğunu göreceksiniz ki şimdi gösteriyorum. Benimkiler de bu kadar güzeldi. Bunlarla kanalımda harika bir çorba tarifi var. Kış çorbası tarifi. Eğer kullanmayacaksanız çorba olarak iyice yıkayıp süzdürdükten sonra biraz kurutup dondurucuya koyup özellikle kemik suyu yaptığınız zaman kullanabilirsiniz. Kerevizi öncelikle soyacağız ama kararmasın diye bir miktar su aldım. Üzerine biraz limon sıktım, hatta kabuğuyla bıraktım. Şimdi yavaş yavaş soyduktan sonra bu suya yerleştireceğim kerevizleri. Dilerseniz bir soyacakla ya da benim yaptığım gibi bir keskin bir meyve bıçağıyla soyabilirsiniz. Hiç bilmeyenler olabilir diye en azından bir tanesinin soyma şeklini bir miktar göstereceğim. Ben bu şekil daha kolay soyuyorum. Yani nasıl elma soyar gibi değil de şöyle biraz kırarak soyuyorum. Evet, kabukları şöyle hafiften kırarak soyduktan sonra tamamladık bir tanesini neredeyse. Hemen hiç beklemeden suyun içine yerleştireceğiz. Çünkü biliyorsunuz nazlı bir sebze hemen kararıyor. Pişme sırasında çok basit bir püf noktası vereceğim. O püf noktasıyla, e, aroması çok daha güzel bir kereviz yemeği yiyeceksiniz. iki adet de havuca ihtiyacımız var. Havuçları da soyalım ve hemen, e, kerevizimizi şekillendirmeye başlayalım. İlk bölümü normal bir şekilde kesip ortasından kabak oyacağıyla fazla büyük olmayacak şekilde bir daire çıkaralım. Bu arada tarifle ilgili detaylara videonun açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Hemen oradan bakıp malzemeleri görüp hızlı bir şekilde yapabilirsiniz bu güzel tarifi. Çok sıkı olacak şekilde havucu yerleştiriyorum. Çok sıkı bir şekilde yerleştirmeniz lazım çünkü boşluk olursa, az da olsa pişme sırasında havuçlar ortasından çıkacaktır kerevizlerin.
Bu arada benim en sevdiğim sebzelerden birisi olduğu için, e, böyle, e, araya vermeme adına aslında kerevizi böyle kar beyazı olacak şekilde soymadım. Siz dilerseniz dışında hiç yeşillik ya da kahverengi bölüm kalmayacak şekilde bir tur daha soyabilirsiniz. Bu benim tercihim. Evet, az önce de belirttiğim gibi çok çok sık olacak şekilde havuçları yerleştiriyoruz ki pişme sırasında görselleri bozulmasın kerevizlerin. Evet, fazla kalan havuçları aldık. Şimdi birazdan onları da küçülterek doğrayacağız. Evet, bir adet orta boy soğanı şekil olarak piyazlık olacak şekilde doğruyoruz. Ama biraz kalınca olsun. Katmanlarını da şöyle elimizle ayıralım. Ve şimdi kerevizleri daire şeklinde doğrayalım. bir santim kalınlığında doğramanız yeterli. Piştiği zaman oldukça şık bir görüntüsü olacak böylece. Evet, havuçlardan arta kalan bölümleri de biraz küçültüyorum. Dilerseniz ekstradan havuç kullanabilirsiniz. Ve tenceremizin zeminine birazcık doğradığımız soğanları, sonrasında yarım ay şeklinde doğradığımız havuçları ve nihayetinde de kereviz dilimlerimizi yerleştiriyoruz. Pişirme sırasında bir püf noktası vereceğim ve bu püf noktasıyla kereviziniz çok daha lezzetli olacak, emin olun. Bu arada eğer tariflerimi beğeniyorsanız tariflerimin altına yorum yazmayı ve tariflerimi de sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Böylece çok daha geniş kitlelere hitap edebilirim. Kerevizin saplarından şöyle iki üç dal ayırmıştım. Onları da doğrayıp, biraz irice doğrayıp üzerine yerleştiriyorum. Bir tatlı kaşığı tuz koyduktan sonra ıslattığım bir yağlı kağıdı üzerine kapatıyorum ki ikinci bir kapak görevi görsün ve hiçbir şekilde buhar dışarı çıkmasın. Şimdi orta ateşte ocağıma yerleştiriyorum ve bu aşamada lütfen kontrol edelim. on dakika sebze kendi suyuyla pişecek ama kontrollü olalım lütfen, altını yakmayalım çünkü su koymadık.
Birazdan bir sos hazırlayacağız ve bu sosu kerevizler öncelikle kendi suyunda biraz piştikten sonra koyarsanız kerevizinizin çok daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Bir yemek kaşığı unun üzerine yarım çay bardağından biraz fazla olacak şekilde zeytinyağım var. Bunun yarısından çoğunu ekliyorum. Kalan kısmı da piştikten sonra çiğ bir şekilde üzerine gezdireceğim. Öncelikle un ve zeytinyağını pürüzsüz olacak şekilde, un topaklanmayacak şekilde iyice karıştırıyorum. Bir su bardağına yakın sıkmış olduğum portakalın suyunu da ekledikten sonra bir tur daha karıştırıyorum ve artık on dakika ön bir pişirme işlemi yaptığım kerevizleri şimdi tekrar ocaktan aldım. Üzerini açıyorum ve bu sosu bu aşamada gezdiriyorum üzerine. Kerevizle ilgili kanalımda epey bir video var ve hepsi de denenmiş ve çok beğenilmiş tariflerdir. Umarım bu da onlardan birisi olur. Evet, portakallı sosumuzu bu aşamada üzerine gezdirdik. Tekrar yağlı kağıdı üzerine koyup ocağa yerleştireceğiz. Kısık ateşte pişirmeye devam edeceğiz. Toplamda ilk on dakikada dahil olmak üzere ben otuz dakikada, e, ocakta tuttum. Doğradığınız kerevizin kalınlığına göre ya da ocak ısınıza ve tabii ki kullandığınız tencereye göre bu süre değişebilir. Kontrollü olalım. Şöyle on beş yirmi dakika sonra bıçak batırabilirsiniz. Eğer yumuşadıysa tamamdır. Sert bir şekilde bıçak giriyorsa tekrar üzerini kapatıp pişirmeye devam edebilirsiniz. Evet, şimdi kapağını kapatıyorum. Benimkiler otuzuncu dakikada harika oldular. Altını kapatacağım ve iyice soğuyana kadar dinlendireceğim. Birkaç saat soğuttuktan sonra ben tencereyi ters çevirdim. İşte böyle güzel görünecek. Eğer kereviz kokusunu benim gibi yoğun seviyorsanız üzerine, e, ha bu arada ayırdığımız zeytinyağı vardı. Onu da isteğinize göre üzerine gezdirebilirsiniz. Üzerindeki yeşillikler ne ola ki diye soran olabilir. bir iki adet kereviz yaprağını ince ince doğradım ve üzerine gezdirdim. Ee, çok yoğun bir kereviz kokusu geliyor ama böyle yaparsanız, eğer çok seviyorsanız benim yaptığım gibi siz de bu yaprakları üzerine serpiştirebilirsiniz.
Et suyu, özellikle kemik suyu, e, ve tavuk suyu yaparken, e, kereviz yapraklarını ve saplarını kullanıyorum. Turşularda yine aynı. Ya da eğer mevsim uygunsa, e, kurutuyorum. E, kuruttuktan sonra biraz elimle naneyi, e, böyle ovalar gibi ovaladıktan sonra toz haline getirip normal bir şekilde yemeklerime kullanabiliyorum. Sizler kereviz yapraklarını ya da saplarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Eğer yazarsanız yorumlar bölümüne memnun olurum. Yeni tariflerde görüşmek kısmet olur inşallah diyerek sizlere veda ediyorum. Hoşça kalın.